Sistemde değişiklik oldu ki ben e, belki bu hakka ne kadar sahibim bilmiyorum ama on beş on altı yıllık bir eğitimci olarak bu işlerde de biraz ilgilenen birisi olarak tam destekliyorum.
Nasıl şeyse yüzde kendine bozduruyor. dört yüz liradan yüz liranın parasını alır. Allah Allah. Boş kağıtlar verir, alır gelir. Nasıl dalgayı işte dört yüz doların parasından yüz doların parasını alır.
Önceki uygulamaları dikkate alarak sistemdeki değişikliği tam destekliyorum. Arkadaşımızın ifade ettiğinin aksine e, ezbercilikten daha öte.
üç yüz doların parasını almış gidiyor.
Şimdi e, bilgileri yüklüyorsunuz. Bir kompütere yüklermiş gibi yüklüyorsunuz.
Gelir hani para verenler sen diyorsun benim paramı verir, o bakır para yok.
Enter dediğinizde aşağıdaki hangisi doğrudur? Bu doğrudur. Bitiyor. Sınavdan sonra sorduğunuzda zaten o bilginin önemli bir kısmı çocuk unutmuş oluyor.
Sada yüz doların riyali üç yüz yetmiş iki lira var.
İşte sorsanız bir daha sınav işte aynı şeyleri yapabilir misin diye sınavdan çıkmış olan delikanlıya belki de yapamam diyecektir.
Diğeri yok. Diğeri yok. Ee? He, bir gün
Çünkü oraya odaklanmış, o neticeyi almış, bitmiş.
o günüydü herhalde. İkindiye gittik. Dedi hacı, hele hadi o bankaya gidelim.
Şimdi yeni sistemde yaparak yaşayarak öğrenme e, modeli ve kuru kuruya bilgi yüklemeden daha ziyade bilgilerin davranışa dönüştürülmesi üzerinde de e, programa ilaveler yapıldı.
Belki, belki bu e, araba bir şey anladık. Gittik araba söylüyor. Ar, araba iki lira oradan alıyor.
Bu açıdan tam aksine şu andaki sistem ezberciliği, yani şu anda hala hazırda bu sene de uygulanacak olan sistem ezberciliği ön plana tutarken e, özellikle e, ikinci bölümleri de devreye girdikten sonra bilgiyi ölçerken öbürleri yeteneği
Hacı hacı diyor kelam kelam. Yani dilini anlamıyorum ya. Anlayanı getir. Kelam kelam diyor. Adam diyor bak ben sana üç yüz böyle diyor, dört yüz lira verdim riyal. Mark.
Gene mi çekirsin?
Yeter ya.
İt.
Orada çocuklar da
Çekiyorum.
Video çekiyor.
deve yanmış yatırlar.
Üst katlara da çıkacak.
He?
Üst katlara.
Ne bileyim.
Ne?
Tabii buraya geldiğimizde evler yapmışlar da.
Bebeği yakmışlar, uykusular da işi bitirmişler anne yatıyor.
Ha.
Dedi bari kapıyı
Ha.
Ulan uyuyor da çek ulan.
kilitleyin kimse girer.
Şimdi konuş videoya alayım.
Bir şey olmaz uyanırlar canım onlar şimdi biraz.
Haydi haydi.
Bir saat uyur kestirdim yeter.
Tamam dur.
İyi akşamlar İsrafil.
Allah işe rast gelsin İsrafil.
Çeksene sonra Emine
İyi akşamlar
Hani
para öyle bir
Hayırlı
Cengace
mantımızı yedik,
akşamlar.
konuşmadılar, tipi duruyor.
çayımızı içtik. Şimdi haydi.
Kim ben?
Ha.
E konuşmam sesi çıkmıyor ki.
Ya unuttu mu sözleri?
Yok.
Çıkıyor, çıkıyor sen.
Çıkıyor sesi konuş.
Ee,
Konuş, konuş.
Konuş he.
Demin ki
ha, buyurun.
Ha, söyle şimdi
fotoğrafı da şimdi çıkıyor. Konuş.
Türkçe söyle.
söyle. Söyle.
Ulan ne Türkçe?
Türkçe olur mu?
Ya Terenin bedenleri nasıl bir şey?
Başka bir şey değil.
Ulan Allah hayırlı etsin ana kurban.
Ha, başka bir şey yok.
Ne, ne almış ki Allah hayırlı etsin canım.
Ben daha bir şey demiyorum. <laughs>
<laughs>
Fotoğraf makinesine dedik. Bugün İstanbul'dan geldim, gezmeye çıktım.
Fotoğraf. Yeni İstanbul'dan geldim, uçakta indim.
Oo, reklamı da var.
Aklım gitti
Ha,
Bak
oraya.
hele ya kaynatam seni yaşatır, görür müsün?
oraya bak.
Ne vallahi.
Evet.
Ama nerede de elini omzuma koymuş.
<laughs>
Özlemiş seni, bütün özle.
İşte utanmıyor.
Özlemiş seni oradan bütün.
Haydi.
Ulan nedir gelden gel.
<laughs>
Bunun burası İzmir.
E zaten İzmir'de olur öyle.
E sen İzmir'de olur da.
El ele tutarlar, kol kola girirler şöyle.
Köyden niye öyle yapmıyor amcam hiç? Köyde öyle değil mi?
Köyde nerede?
İzmir ayrı.
Ne vallahi.
Haydi Allah'a ısmarladık.
Haydi iyi akşamlar,
Hayırlı akşamlar.
Hadi Allah iyi
Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet ol.
akşamlar, Allah sabırlar versin,
Haydi.
Amin.
İsrafil seni çok öpüyorum.
olsun, aziz olsun.
<laughs>
Haydi size iyi günler.
Abu İzmir'e, Abu Ankara'ya, Abu İstanbul'a devletime, milletime zeval vermesin. Allah ahırımızı hayra çevirsin. Yaşım yetmiş sekiz. Yedi kızım var, iki oğlum, gelinim. Selam.
Kız Fatma,
Ha. Elvan.
Elvan,
Aygül.
Aygül, Birsen,
Birsen. Kimi dedik? Aile dedik mi?
Aile.
He.
Ne diyorsunuz?
Fatma da var.
Fatma dedim da.
He. İyi misiniz de.
He. <laughs> İyi misiniz?
Bir öp möp konuş.
He.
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 Bir de gözlerinizden öperim. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Sağ ol. <laughs> Ay anne. Burada nasılsın, iyi misin?
He.
Anlat.
İyisiniz, ne diyorsunuz? Hiç görünmüyorsunuz, hiç göremiyorum ben, ne bileyim.
Sen he. Ben ne bileyim.
Nerede göreyim ben sizi?
He. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim.
He. Ha.
Ee, neydi, ne yapıyor? Çocuk çocuk iyidir.
Ha.
Konuşamıyoruz. Fakat gelenler çok. Her gelen burada yine ismini neyse bir ölüyordu. Yine İzmir'den geldiler. Aynı yine sordum. Ona da Süleyman Emmi diyorlar, bana da İsmail Emmi. İsmail Emmi, Süleyman Emmi senden büyüktür.
Bir de onu döv de götür.
Böyle sağlam değil ama senden dayanıklı, senden
O dedi ağacını tak buna bir izle.
Ulan yeter öyle konuşma.
büyüktür.
Televizyona tak izle.
Senden de sağlam. Ya Allah işin olmasın dedim. O çok iyi. Dedim burada çok kırıldı da çalıştı. Bak orada otuz beş senedir namaz kılıyor,
Ulan! Ulan yorgan yavrular.
Ne?
öyle diyor.
Deme öyle çok.
Orada on gün geldi, ben yine hele çalıştım.
Ha.
Ne dedin?
Sen sağ olasın, Allah senin de ahırı hayır etsin.
He.
Ha. Şey
Azıcık sesli söyle de videoda çıkmıyor.
He?
Böyle biraz sesli söyle, videoda çıkmıyor.
Sağ olasın kardeş. Allah ahırı hayır etsin. Işığa çıktık. Lambayı yaktım.